Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen katık dolması tarifiyle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifimize ilk olarak dört adet kabağı yıkayıp doğradıktan sonra bu şekilde hafif az yağda kızartıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha eksik yağ kullanabilirsiniz. Ben kalan yağı iç malzemesine ekleyerek tekrardan kullandım. Bu şekilde hafif pembeleştikten sonra kullanacağım tencerenin içerisine alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde tencerenin içerisinde iç malzemesini koyarak dolduracağım. Fazla tabak çanak kirletmenize gerek yok. Hemen hızlı bir şekilde iç malzemesini hazırlamaya geçiyorum. İç malzemesi için bir tahta kaşık dolusu kıyma, yüz gram kadar kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, kabakları kızarttığım yağı da ekledim. Bir adet orta boy soğanı küçük küçük doğradım. Üzerine bir bardak bulgur ekliyorum. Normal pilavlık bulgur kullandım. Baharatlarını ekliyorum. Baharatları videonun altındaki açıklama kısmına tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. İç malzemesini elimle güzelce yoğuruyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bu şekilde iç malzemesini güzelce yoğurdum. İyice yoğurduktan sonra hemen hızlı bir şekilde bu şekilde köfte şekline getiriyorum. Bu şekilde daha rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz hiç topak yapmadan elinize biraz iç harcından alıp yuvarladıktan sonra bir kabak bir köfte bir kabak bir köfte şeklinde tencereye de dizebilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde köfte kabak köfte kabak şeklinde dizdim. Daha sonra tencereme alıyorum.
Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra orta kısmında boşluk kaldı. Onun için iki adet küçük boy patatesi dörde böldükten sonra hafif kızarttım. Daha sonra orta kısmına koyuyorum. Üzerine ilk etapta bir buçuk bardak kaynar su ekledim. Sonradan yarım bardak daha kaynar su ekledim. O şekilde tam kıvamında pişti. İsterseniz en baştan iki bardak su ilave edebilirsiniz veya sonradan benim gibi yarım bardak daha ilave edebilirsiniz. Kabağın pişme oranı cinsine göre değişiklik gösterebiliyor. Üzerini uygun düz bir tabak ile kapattıktan sonra kapağını kapatıyorum. İlk etapta orta ateşte, daha sonra kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Toplamda kırk dakikada yemeğim pişti. Gerçekten çok lezzetli oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de tarifi denediğiniz zaman çok beğenirsiniz. Katık dolmasını servis tabağına aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Daha sonra pul biberli yağ yaktım, onu da gezdiriyorum. İsterseniz tereyağlı olarak da hazırlayabilirsiniz. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.